Trump son 3-4 aydır bir sürü yerde eee rally yaptı. Yani bir sürü yerde böyle büyük propaganda toplantıları yaptı ve yavaş yavaş mesajları veriyor. Buradaki siyasi analist analistlerin çoğu 2024 yılında aday olacağına kesin gözle bakıyorlar. Ve 2024'teki ana propagandası da ben zaten seçimi kaybetmemiştim olacak. Yani ben geri geliyorum ama yani bu çalınmıştı bu seçim. Ve bu mesaj üzerinden, bu komplo teorisi üzerinden Trump'ın tabanını tekrar canlandırmaya çalışıyor Cumhuriyetçiler. Cumhuriyetçi Parti üzerinde müthiş bir hakimiyeti var Trump'ın hala. %70'i Cumhuriyetçi Parti'nin oy verenlerin hala Trump'a yakın hissediyorlar kendilerini. Virginia'da zaten bu açıdan önemliydi Ruşen. Yani Virginia'daki Cumhuriyetçi aday Trump'a yakın bilinen bir adaydı. En azından Trump'la arasına hiçbir mesafe koymadı ve Trump'ın bazı taktiklerini uyguladı. Mesela Trump gerçekten seçimleri kaybetti mi sorusuna emin değilim gibi cevaplar verdi. Yani komplo devam ettirdi. Seçimi çaldılar dedi. Şimdi yakında %50-50 yani 50-50 idi 50 bu seçim. Çok küçük bir oranla kazandı Virginia'daki cumhuriyetçi. Ve böyle olacağını bir bakıma biliyordu herkes. Yakın olacağını o yüzden seçim denetleyicilerini Cumhuriyetçi Parti'ye yakın seçim denetleyicilerini de mobilize ettiler. Yani dediler ki bakın gene seçimi çalabilir demokratlar. Aynı mesajlarla geldi demokrat şeyler cumhuriyetçiler ve bu bir bakıma önümüzdeki yılın bir provası. Önümüzdeki yıl ara seçimler Kasım ayında olacak ve genelde Beyaz Saray'daki Beyaz Saray'da oturan başkan kaybediyor ara seçimleri ve çok ciddi bir dalgayla kaybetme riski var Biden'ın. Zaten %50-50 gönülün dediği gibi Senato'da çoğunluğu yok gibi neredeyse. Kamala Harris başkan yardımcısı sayesinde e, yasa geçirebiliyorlar. Tıkanmış durumda Senato. E, e Temsilciler Meclisi'nde de 550 galiba sandalye var. Orada da 8 sandalyelik bir çoğunlukları var. Yani çok rahat önümüzdeki yıl Biden Virginia'daki gibi demokratlar seçimi kaybederse... 2022'nin sonu 2023 ve 2024'te topal ördek durumuna düşebilir.